Merhaba, bugün sizlerle birlikte kağıt uçak yapmayı öğreteceğim size. Evet, bugün sizle kağıt uçak yapacağız. O zaman bunları eşit bir şekilde katlıyoruz. Başlıyoruz. Bir kağıdımız lazım bize. Aslında büyük olmaması gerekiyor ama ben de ben küçük bulamadım. O yüzden böyle, bu şekilde eşit bir şekilde yapıyoruz. Sonra bunu şu şekilde katlıyoruz. Geri bir şekilde şöyle olacak. Aslında böyle ama arka bir şekline göre şöyle bir şey oluyor. Sonra ilk başta yaptığımız şeyi buraya da yapıyoruz. Yani bu mesela biri sana hadi kağıt uçak yap görelim dediğinde bunu hemen kandırmalık yapabiliriz. O kadar iyi olmasa uçması bile yapacağız. Şöyle bir şapka modeline geldim. Şimdi ben bunu şu şekilde katlayacağım. Oluyor. Tamam. Bu şekilde bir şey oldu. Bayağı çirkin bir şey oldu. Sonra bunları böyle katlıyoruz. Bu arada benim kağıdımın üstüne biraz resim olabilir. Çünkü eski eski bir defterimden kopardım bunu. Sabah bir su deneyi diye bir video atmıştım. Şu uçması için daha kolay. Havalı bir uçak yaptım size. İşte böyle. Evet, bunu şimdi böyle katlamamız lazım. Alttan şöyle yapıp bunu şimdi şöyle yapacağız. Bu şekilde katlıyoruz. Geri bir şekilde yapacağız bunu. Böyle bir şey oldu. Sonra bunu her zamankinden güzel katlıyoruz. Ve böyle bir kağıt uçağımız oluyor. Evet, güzel yapamadım ama güzel yaptım, yerine koyalım. Bu arada bunlar da benim minişlerim. dokuz tane var içinde. O zaman görüşürüz.